Kullanmam ucuz özgürlüğü, sana sığınırım. Azarladığım bir dünyayı suya bırakıp, günlük dövüşü en uygun yerinde keserek ve kan biraz daha akar durur, akmalıdır. Bir çaresizlik sanırım, öfkem büyür uğunurum. Oysa bir çiçek bir güzel dünyaya bakmalıdır. Ve kuytulardan, unutulmaktan tek tek ölülerimiz toplanacaktır. Senin yıldızların güneşlere dönüşür en karışık, en bozgun bir öğle uykusunda bile. Ve sonsuz sevinç taşıyan bir çığlıktır bir suyun bir başka suya karışması. Kanları çökelirken bir soylu tabakta, bir bahar anlatıcısının, bir mutluluk dülgerinin, gecelerde ve yalnızlıklarında hepsi üşür. Ölülerimiz toplanacaktır. Ne kadar hüzün geçmişse dünyadan, ne kadar acı geçmişse yaşayacağız hepsini yeniden, yeni bir dünyada. Dünyadan ve dünyayla sana sığınırım. Acılardan ve hüzünlerden değil, kaçmalardan ve korkulardan değil. Çünkü bir güçtür sıcaklığın kollarıma. Çünkü kanları, kanları, kanları hatırlarım. Çünkü ölülerimiz toplanacaktır ve yüceltilecektir bir mavide. Haberlere, yorumlara ve büyük tirajlara, asalak otlara karşı türeyip giden, bir suni ilkahla üreyip giden bir soya, bir sanrıya karşı kuşanıp kahramanca tek silahını, kanını, diri bir su gibi gidenleri hatırlarım. Odalarda ve güzel bir dünyada sararırken bir başına eski güneş, yıldızımız uzak bir iklimde bir tüfek olacaktır. Bir tüfek, ölülerimiz toplanacaktır. Ve bizim biraz İran'ımız bir yıl kadar yetecektir dünyaya. Çünkü yoğun ve ateşle yaşanmış. Çünkü ellerimiz, başımız ve kanımız hayasız pençelerini kokuyla gizleyen bir olgu olmayacaktır sana. Ölülerimiz toplanacaktır doldurulan bir kıyı gibi. Anılacaktır bir general pantolonundan nasıl sezgiler ve gerekçeler çıkardığımız, nasıl kırgın ve nasıl umutlu olduğumuz, bir şenliğin başlangıcından ve sonundan sığınmamızla anılacaktır. Ölülerimiz toplanacaktır kenar köşe kasaba hanlarından. Deniz en güzel aşkken ay ışığına, küçük ve karanlık odalarda öldürülenler, direnerek ve akarak ölenler yüceltilecektir, anılacaktır ölümleri. Bir şehir akşamında herkes kaçışırken, ormanlar bir çözülmeye bozulurken, karanlığa kanıyla karşı duran, kanıyla ışıtan, yalazlayan karanlığı, yalnız ve dayanıklı gecelerinde üşüyen ölülerimiz toplanacaktır.
Biraz daha kan, kan ve suyun akışı. Ey suyun güvenli akışı, sana bir yamaç gerekmez mi? Ki sonun özlemine hızla varsın, ki sen varsın, akıtılmış kanlarla varsın ve kan ve akışın o soylu tabakta ormansız bir halka sunulacaktır. Bir orman olarak ona sığınılacaktır. Sana sığınılacaktır kırılıp toplanınca. Sana sığınıyorum kırılıp toplanınca. Değil sonsuz girdi çıktısına yaşamaların, ey en güzeli, en gürü bütün çeşmelerin, ayın ve denizin sahibi ve su içmelerin sana sığınılacaktır. Ve kuytularda, dağlarda, alanlarda, akıtılan ve akıp gelen kanlarda, bir sabah büyük büyük ateşler yanınca eller temizlenecektir. Bir tören olacaktır. Ölülerimiz toplanacaktır.